Beraberiz. Evet, iki tane otobüs varmış. Birisi doksan dakikada bir, biri yüz yirmi dakikada bir gitmekteymiş. doksan dakika ve yüz yirmi dakikanın en küçük ortak katını aldığımızda üç yüz altmış dakika eder. Peki üç yüz altmış dakika içerisinde kaçar defa hareket ederler? Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içerisinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder? Demek ki üç yüz altmış dakika olarak ifade ettik. Peki bunu bulduktan sonra İstanbul için saat altıda, altıda kalkan aracımız her doksan dakikada bir diyorsa bir buçuk saatte bir hareket edecektir. sıfır yedi otuz, sıfır dokuz, on otuz, on iki şeklinde devam edip gidiyor. Peki İzmir için hareket eden aracımız sıfır yedi hareket ettikten sonra her iki saatte bir sıfır dokuz, on bir, on üç, on beş şeklinde devam edip gidiyor. Biz buradaki İstanbul'u devam ettirdiğimiz zaman on üç otuz ve on beş olarak karşımıza çıkar. Demek ki saat dokuzda beraber hareket edecekler, saat beşte beraber hareket edecekler. Yani biraz önce bulmuş olduğumuz üç yüz altmış dakika ile bizim için neydi? altı saatte bir ifade eder. Demek ki her altı saatte bir beraber hareket edecekler. Saat dokuzda beraber hareket ettiler, saat on beşte beraber ettiler ve saat yirmi birde beraber hareket ettiler. Demek ki karşımıza üç defa karşımıza hareket etme durumumuz gerçekleşmektedir. İkinci sorumuza geldiğimizde bir otelin odalarına yüzler basamağındaki rakam kat numarası gösterecek şekilde yerleştirilmiş. Evet, burada gözükmekte. <clears throat> Bu otelde kalan Onur ve Turgut'un oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir. Evet, buna göre Onur, Turgut'un kaldığı odaların numaraları arasındaki fark kaçtır? Peki pozitif tam sayı kuvvetleri olarak ifade ettirildiğinde ikinin kuvvetleri olabilir mi şeklinde bakalım. ikinin kuvvetleri iki, dört, sekiz, normal devam ettiği için otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz. Evet, birinci katta burası olabilir. iki yüz elli altı yok. beş yüz on iki. Evet, beş yüz on iki olarak da burada karşımıza çıktı. E demek ki biz bu ikisi arasındaki oda numaraları arasındaki fark arıyoruz. beş yüz on ikiden yüz yirmi sekizi çıkarttığımızda cevabımız üç yüz seksen dört olarak çıktı. üç nolu sorumuza geldiğimizde bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemiyle sulandığında yüzde kırk oranında su tasarruf sağlamaktaymış. yüzde kırk oranında tasarruf sağlamaktaymış. Fıskiye sistemi damlama sistemi olarak ifade edilmiş. Hasan amca alanlara dönümleri cinsinden farklı birer doğal sayı eşit olan İki tarlanın birini fıskiye, diğerini damlama sistemi kullanarak sulamaktadır. Tamam. Hasan amca tarlaların sulama için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye, yarısını damlama için kullanmaktaymış. Demek ki harcanan su miktarları eşitse, harcanan su miktarları eşitse tarlaların alanları birbiriyle ters orantılı olması lazım. Buna göre Hasan amca'nın bu tarlanın alanları toplamı dönüm cinsinden aşağıdaki hangisi olabilir? Ha, o zaman şunu yapalım. Bir fıskiye sistemimiz var, bir de damlama sistemi varmış. Fıskiye sistemi yerine damlama sistemi su kullanıldığında yüzde kırk oranında tasarruf sağlamak demiş. Eğer ben fıskiye ile yüzde yüzlük bir su harcamam varsa yüzde kırk oranında bir su tasarrufu sağlıyorsa yüzde altmış su harcamakta. Biz bunları en sade biçimde yazarsak ona altı ve bunların toplamı olarak ifade ettiği zaman on altı. Cevabımız Deniz. Bir marketteki ürünlere altı haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodlarla, evet, bu tarz sorulardan da görmüştük. Bilgisayar barkod numarası sağdan sola doğru üçün doğal sayı kuvvetleri olarak çarpıyor ve elde edilen ifade istiyor. Bakalım. bir çarpı üç üzeri sıfır, bir çarpı üç üzeri bir, iki çarpı üç üzeri iki, iki çarpı iki üzeri üç üzeri üç, bir çarpı üç üzeri dört, yüz elli yedi. Peki hangisinin takip numarası otuz yedidir? Hangisinin takip numarası otuz yedidir? Şimdi sağdan itibaren küçük üslerle geleceğimize göre ve sayımız da küçük mü? Evet. Biraz önce yüz elli yedi olduğu zaman şuradaki bir iki tane değerimiz vardı. Eğer otuz yedi ise soldaki ilk iki yerin ve belki üç yerin olmaması lazım. Şu ikisi üzerine yoğunlaşmam gerekiyor. Şunu deniyorum. bir çarpı üç üzeri sıfır, sıfır çarpı üç üzeri bir, iki çarpı üç üzeri iki, bir çarpı üç üzeri üç. Buradan bir, sıfır, on sekiz, yirmi yedi. Toplamamızı yaptığımız zaman otuz, kırk beş artı bir, kırk altı. Bu biraz fazla gitti. O zaman şu olabilir, bakıyorum. bir çarpı üç üzeri sıfır, sıfır yazmıyorum. bir çarpı üç üzeri iki, bir çarpı üç üzeri üç. bir, üçün karesi dokuz, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. Topladığımız zaman otuz yedi. Cevabımız C. Evet, beş nolu soru. Dünyada bir virgül dört milyar kilometre küp civarında su vardır. Bir görsel verilmiş. Tamam. Nehirler ve göller istenmekteymiş. Sonuçta metreküp olarak istenmiş. Tamam. O zaman bir virgül dört milyar olarak on üzeri dokuz. Kilometre küpten metreküpe çevirmek istersek on üzeri dokuza çarpması gerekiyormuş. Peki bu görseli bize niye vermiş olabilir? Hemen ben bir bakıyorum. Benden istenen yerler nehirler ve göller. yüzde üç olarak geçiyor. yüzde üçü hemen şöyle yüzde sıfır virgül üçü ben üç bölü bin olarak alabilirim.
üç bölü bin olarak aldığımız zaman üç çarpı bin. Peki bu bu kadar kolay olmaması lazım. Çünkü bir de burada ne var? Tuzlu su ve tatlı su var. Demek ki biz tatlı su kısmının belli bir kısmını aldığımız için yüzde iki buçuk demiş. Peki yüzde iki buçuğu da yüzde iki buçuğu da yirmi beş bölü bin olarak alabiliriz. Evet. İşlemleri yapıyoruz. Eğer şu üç ile bir nokta dördü çarptığım zaman dört virgül iki çarpı on üzeri on sekiz çarpı yirmi beş. Aşağıda üç sıfır, burada üç sıfır vardı. on üzeri altı. Üslü ifadelerin sadeleşme durumundan karşıma on üzeri on iki çıktı. Şimdi dört virgül iki çıktı. Bu bana bir sinyal yapıyor. Belki doğrudur. Belki yanlıştır. Peki bizim dört virgül iki ile iki buçuğu çarptığımız zaman karşımıza yirmi beş çarptığımız zaman karşımıza ne çıkabilir? yirmi beş çarpı dört virgül iki. Burada bir basamak vardı. yüz beş. Peki birimsel olarak istemiş miydi? Evet, zaten e, şık boy yüksekliği olacak. bir virgül sıfır beş çarpı on üzeri on dört. Cevabımız Adana. Yanlışlıkla şu iki şıklardan bir tanesine gidebiliriz. Evet, altı nolu sorumuza geldiğimizde bir Luna Park gözükmekteymiş. Evet, Ali'nin bulunduğu kabin zeminden on iki metre yukarıda. Tamam. Kuzey'in bulunduğu zemin yerden dört metre yukarıda. Çınar'ın bulunduğu zemin yükseklik istiyor. Çınar'ın burası. Burayı merak ediyoruz. Şimdi bunlar kök içerisine alırsak kök on altı, kök yüz kırk dört olarak alabiliriz. Şıklardan gelelim. Zaten olabilir bir ifade olduğu için net bir ifade yok. üç, dokuz, kırk beş, iki, dört kök altmış, dört, on altı kök seksen, yedi, kırk dokuz, yedi kök üç ifadesinde yedi, kırk dokuz, yüz kırk yedi. Bu yüz kırk dördü geçtiği için elenir. Şimdi bakalım bundan sonra nasıl bir ifade yapabiliriz? Eğer ben bunu tam orta noktası olarak baz alsaydım, yani on iki ile dördün tam orta noktası sekiz olarak karşımıza çıkardı. Peki sekiz de kök altmış dörttü. Çınar kök altmış dörtten yukarıda bulunmakta. O yüzden cevabımız C olarak alabiliriz. Evet, yedi nolu sorumuz bir olasılık ilgilendiriyor. Bir cebirsel ifade var gibi. Evet, tablo birdeki cebirsel ifadelerin, tablodaki cebirsel ifadelerin her biri ayrı ayrı çarpılıp bulunan sonuç bir kağıda yazılmakta ve bir boş torbaya atılıyor. Tamam. Bu torbanın rastgele çekilen bir kağıta yazılan cebirsel ifadenin tam kareli olma ifadesi. Tam kareli olması için her ikisinin aynı ifade olması lazım. Baktığımız zaman sadece şuradaki bir eşleşme var. Peki buradaki üç tane ifade, buradaki üç tane ifade, o zaman dokuz tane durumumuz gerçekleşmesi lazımdı. Ama sadece x artı dört ile x artı çarpımı olduğu için bu. Cevabımız C.
sekiz nolu sorumuza geldiğimizde bir hedef tahtası gözükmekte. Kırmızı ve beyaz bölge görüyoruz. Beyaz bölge isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadardır. Tamam. Kırmızı bölge isabet eden atışlar o dilimdeki sayının tam kare ise sayının karekökü. Değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı. Tamam. bir, bir olarak karşımıza çıkar. Şöyle alalım. bir olarak iki. Bu da kök ikiden bire daha yakın. Kök üç bir virgül yetmiş olarak bir ifadesi vardır. Bu da iki, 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 kök sekiz üçe yakın. Ee, kök altı da ikiye yakın. yedi üçe yakın. Peki. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasının aynı dilimdeki farklı renklerdeki bölgeye isabet etmekteymiş. Tamam. Buna göre bu atıcının aldığı puan hangisi olamaz? Tamam, şuradan başlayalım. Buradan toplam iki, buradan toplam üç, buradan toplam beş, buradan toplam altı. Tamam. Peki buradan toplam yedi, buradan toplam sekiz, buradan toplam on, buradan toplam on bir gibi puanlar alabiliyor. yedi elde ettik. on bir elde ettik. üçü de elde etmiştik. Cevabımız C. Evet, dokuz nolu sorumuz bir kurstaki piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki ders alan öğrencinin bulunmadığı bu piyano kursunda demek ki aynı dersler yok. Piyano birden on beşe kadar, keman dersi birden yirmiye kadar numaralandırılmıştır. Seçilecek kişilerin sıra numaraları birbirinden farklı tam kare. Tamam, piyanocular bir olabilir, dört olabilir, dokuz. Keman grubu olarak da bir olabilir, dört olabilir, dokuz olabilir ve on altı. Ve birbirinden farklı olması gerekir. Buna göre bu seçim kaç olası durumla ulaşılabilir? Şimdi eğer piyano grubundan bir seçersek keman grubundan dört, bire dokuz, bire on altı gibi eşleştirmeler yapabiliriz. bir için üçten karşımıza çıktı. Piyanodan dört numaralı seçilirse kemandan bir, dokuz ve on altı şeklinde. Piyanodan dokuzu seçtiğimiz zaman bir, dokuza dört ve dokuz on altı şeklinde eşleştirme olabilir. Toplam olası durumumuz dokuz tanedir. Cevabımız Denizli. Evet, on nolu sorumuza geldiğimizde bir kare prizmanın tanımı yapılmış. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma paneli üzerine dokuz tane eş kare prizma led lamba monte edilmiş. Tamam. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeylerinin kenar uzunluğu x.
Buralar x olarak ifade edilmiş. L E D lambaların kare şeklindeki yüzeylerin uzunluğu ise y. Buraları y. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde L E D lambaların dışında kalan bölge, yani şuradaki aradaki bölgelerden ifade ediyor. Alan hangisi? Panelimiz x kare. Burada y kare olarak karşımıza çıkar ama saydığımız zaman dokuz tane eksi dokuz y kare ifadesi olarak karşılaşmamız gerekir. Peki biz bunu açtığımızda x eksi üç y ve x artı üç y olarak karşımıza çıkar. Cevabımız bu. Evet, Mart ayının örnek sorularımız bitmiştir. Peki buna benzer başka sorularımız da var mı? Bu tarihlerde yayınlanmış olan birkaç yerden sorularla devam edelim. Evet, arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Sercan kendisi ve arkadaşlar için birer tane sinema bileti almıştır. Sinema biletlerine ifade edilmiş. Sercan'ın aldığı tam biletler için ödediği toplam miktar indirimli biletler için ödediği toplam ücreti eşittir. Yani on altı on ikinin ortak katına bakarız. kırk sekizdir. Buna göre Sercan en az kaç tane sinema bileti almıştır? Demek ki kırk sekizer lira para ödemişler. kırk sekiz lira için tam biletlerden üç tane, indirimlerden de dört tane, toplam yedi tane bilet almış. Bir nolu sorunun cevabı bu. Evet. Evet, şu sorumuza bakalım. Değişik gibi duruyor, esasında basit bir soru. Aşağıda aynı tavana sabitlenmiş özdeş K L M lambaları verilmiştir. Bu lambalardan yerden yüksekliği en fazla olan L, evet, en az olan M'dir. L ve M lambaların yerden yüksekliği sırasıyla üç ve ikidir. Demek ki burası üç metre, burası da yerden iki metre yükseklikteymiş. Tamam. O zaman üç ve iki olarak baktığımız zaman kök dokuz ve kök dördü baz alabiliriz. Peki L lambasının yerden yüksekliği ile K lambasının yerden yüksekliği arasındaki fark burası K lambasının yerden yüksekliği ile M lambasının yerden yüksekliği arasındaki farktan büyüktür. O zaman şurası büyükmüş. Şuraya göre ifade ederiz. Tamam. O zaman K lambası M lambasına daha yakın olarak baz alınır. Tamam. Zaten kök dört ve kök dokuz demiş olduğumuz için şu iki şıkkımız anında elendi. Peki hangisine daha yakın? Kök altı daha yakın olarak karşımıza çıktı. Evet, değişik bir cetvel sorusu olarak karşımıza çıkmaktaymış. Elif öğretmen santimetre cinsinden eşit aralıklara bölümlendirilmiş. Aynı uzunlukta iki cetvel koymuş. Sarı olan tabanmış. Mavi olan da üst olarak ifade edilmiş.
Elif öğretmen cetvelleri sırasıyla bu şekilde gözükmekte. Evet, birin sıfırıncı kuvveti, ikinin birinci kuvveti, üçün karesi, dördün üçüncü kuvveti ve beşin dördüncü kuvveti olarak gelmekte. Yukarıdaki konumda duran cetvellerden birini sağa, birini so-, diğerini sola, birini sola, diğerini sağa doğru. Ama hangisi? Öyle bir kısıtlama yok. Birer santim hareket ettirirse. O zaman ne yaparız? Biz sarının sağa, mavinin sola, sola gelmiş olduğu durumu yaratalım. O zaman ne oluyor? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş durumunda. Peki bu bir santim gelirse normal olarak alt alta gelmesi lazımken mavi bir adım sola geldiği için birin üzerine bunlar buraya geldi. bir, iki, üç, dört, beş ve burası boş kaldı. Peki bu durumda hangi sayılarla karşılaşabiliriz? birin karesi bir, ikinin üçüncü kuvveti sekiz, üçün dördüncü kuvveti üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir ve dördün beşinci kuvveti gibi büyük bir sayıyla karşılaştık. Şıklarımızda böyle bir durum yok. Peki tam tersi bir durum yaparsak mavi sağa gitsin, sarı sola gelsin. O zaman sıfır, bir, iki, üç, dört, beş olarak tabanları ifade ettiğimizde bu bir adım daha sola geldiği zaman sıfırın altında normalde iki gelmesi lazımdı. Ama sıfır bir adım daha gittiği zaman üçün üzerine gidiyor. sıfır, bir, iki. Burada üç üzeri sıfır, bir, dört üzeri bir, dört ve beşin karesi yirmi beş olarak karşımıza çıkıyor. Peki biz bunlardan hangisini elde edebildik? A şıkkında elde edebilmiştik. Evet, bir olasılık sorusu. Bir kutunun içerisinden üzerlerine birer cebirsel ifade yazılan beş tane kart bulunmaktaymış. Kuzey'in bu kartlar arasında rastgele seçtiği bir kartın üzerindeki ifadenin bu ifadenin çarpanı. Bakalım. X küp eksi dört x. Tamam. Burada x ortaklığımızı baz aldığımızda x kare eksi dört karşımıza çıkar. Aynı zamanda parantez içindeki ifade x eksi iki çarpı x artı iki olarak karşılaşırız. Peki bizim elimizde iki tane değerimiz var mı? Var. Bizim burada beş tane kartımız var. Sadece şu x'i panoda gözüken olduğu için cevabımız bu. Evet, bir büyük bir soru katlama olarak karşımıza çıkmış. Kenar uzunluğu x birim olan bir kare. Burası x, burası x olarak geçiyor. Şuradan bir katlama gerçekleşmiş. Tamam. O zaman buradan da iki birimlik bir katlama gerçekleşmiş. Tamam. Eğer buradan iki birimlik katlama gerçekleştiyse burası x eksi iki.
Evet. Bundan sonra evet. Bir son sorumuz olarak bakalım. Luna Park'a giden Uğur oyuncaklara binmek için Luna Park işletmesinin iki T L sattığı kartlardan birer bir tane alıyor. Peki her dokuz T L'lik yükleme iki T L hediye kazanmaktaymış. Oyunların fiyatları gözükmekte. Görsel olarak ifade edilmiş. Gişe görevlisine yirmi T L para verip para üstü almayan Uğur. Peki bu oyunlardan bazılarını birer defa biniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Uğur'un binmiş olabileceği oyuncakları gösteren olası durumlardan birisi değildir? Şimdi elimizde yirmi lira var. Bunun iki lirasıyla kart parası veriyoruz. Kaldı on sekiz liralık oyun hakkımız. Peki ne de vardı? Her dokuz T L'ye iki tane yükleme hakkımız varsa on sekizin içinde dokuz iki defa olduğu için iki kere iki tane ek hediye şansımız vardı. Artı dört, demek ki yirmi iki liralık oyun hakkımız varmış. Hemen şıklarda belirtelim. Dönme dolabı dokuz, çarpışan araba yedi, atlı karınca beş. Topladığımız zaman yirmi bir. B şıkkındayız. Tren sekiz, dönme dolabı dokuz, atlı karınca beş. Topladığımız zaman yirmi üç. C şıkkı trenimiz sekiz, çarpışan arabamız yedi, atlı karıncamız beş, yirmi lira. Son şıkkımızda çarpışan araba yedi, dönme dolap dokuz, tren sekiz, yirmi dört. Evet, buraya baktığımız zaman bir yerde bir işlem hatası on yedi, yirmi iki. Evet, bu yirmi ikiymiş. Demek ki biz D şıkkını yapamıyormuşuz.